Selam. <laughs> Yarın Aydın'a gidiyoruz. Mutluyum ama şu an yapmam gereken bir sürü şey olduğu için biraz mutsuzum. Saat beşte uçağımız var ve yarın on birde de maçım var. Maç dediğim voleybol oynuyorum arkadaşlar. Daha doğrusu oynuyorum ama maça çıkmıyorum henüz. <laughs> beşinci sınıftan beri olan emeklerim. Elbet bir gün biz de çıkacağız. Hazırlamamız gereken bir valiz, sermem gereken çamaşırlar, yıkamam gereken bulaşıklar, toplamam gereken bir oda var. Bir de çanta hazırlarsam iyi olur maç için ama sabah da hazırlayabilirim onu. Ve yarın onda sahada olmamız gerekiyormuş. Benim bunun için sekizde uyanmam lazım. Neyse, bunları çekeceğim. Şu an saat on iki. Kötü düşünmeyelim. Bugün geç kalktığım için uykumu aldım. O yüzden gayet geç yatabilirim. Uykumu almasaydım da geç yatardım muhtemelen zaten. O yüzden zamanımız var. Her şeyi tek tek adım adım yaparsak yetiştiririz bence. Ne diyorsun Sude?
Evet.
İyi hadi. Hadi hadi. O zaman valiz yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar bugün arkadaşlarım saçımı boyadı. Daha doğrusu kardeşimle arkadaşım İrem boyadılar. Çok güzel boyadılar. Ellerine sağlık. Dilay diye bir arkadaşım da kaşlarımı boyadı. Ama o biraz yapamadı. <laughs> Yani o birine boyayı böyle boca etmiş şu sağ kaşıma. Ve onun rengi çok güzeldi. Ama bir tanesine azıcık sürmüş ve o yüzden onun rengi biraz koyu oldu. Sonra bende de Jeans Color'ın boyası vardı. Birazcık ondan sürdük. Düzeltmeye çalıştık. Sonuç olarak bence güzel oldu. İçime sindi. Bayağıdır saçımı boyamıyordum. Yani dört ay kadar yaklaşık. Dibim şuraya kadar falan da. Hatta bir tane video var. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim.
Sus, beni gelme şu an ya.
<laughs> Bu arada
Çok gerildim. Ama bu da dip değil ki ama. <laughs> Çenene kadar uzadı.
valiz hazırlamaya başlayalım. <laughs> Çünkü başlamazsak bitmeyecek. Let's go. Evet, Sude valizi yapıyor. Sude böyle yapınca sığdırıyor genelde. Ama benim de içime sanki sığmayacağız gibi doğuyor. Nedense bu sefer.
Başka çanta da taşıyacağız.
Ya da şunu.
Kısa kolları mı koysak?
Şöyle. Fıt fıt gezeriz.
Babamlar
Arkadaşlar sizin de öyle miydi? Ben küçük çok hevesliydim böyle valiz tır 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 taşımaya. Sonra, sonra ben e, İzmir'e gittim. Oradan Aydın'a geçecektim. Valizle ben iki gün boyunca dolaştım. E, çünkü bir gün başka bir arkadaşıma geçeceğim için taşıdım. Bir gün de eve döneceğim için taşıdım. Kabus gibiydi. Ben o günden sonra valiz taşımaktan nefret etmeye başladım. Sadece havaalanında sürmeyi seviyorum. Çünkü yerler çok uygun. Bir de şurada. <laughs> Evimizde halı yok. Neyse onu halledeceğiz. Zaten evimizi taşıyacağız. Tabii ben bunları ilk videoda anlatmıştım ama o video olmadığı için artık bilmiyorsunuz. Arkadaşlar evimiz yıkılıyor, o yüzden biz taşınacağız. Zaten onları da çekeceğim muhtemelen. Öyle. Hadi valiz hazırlayalım. İlk önce e, çamaşır sermeye karar verdim. Mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü belki yanımızda götüreceğimiz çamaşırlar var ve onların kuruması gerek. Bu evin cefasını ben çekiyorum. <laughs> Bütün arkadaşlarım bunun doğru olmadığını biliyor arkadaşlar. Neyse beni tanırsınız zaten ileride.
Şu an size çamaşırların üstüne koydum. Konak gidiyoruz. Geldik. Başardım. Arkadaşlar size bakın ne göstereceğim. Bizim deniz manzaralı evimiz vardı ama yıkılıyor ama deniz manzaralı. Şurada deniz var, görüyor musunuz? <laughs> Sonuçta deniz manzaralı mı? Evet, deniz manzaralı. Arkadaşlar kiramız bin yüz liraydı bu arada ve hani şey olsaydı böyle bir havuz görseydi de ben deniz manzaralı demeye hazırdım. O derece. Ay bitti arkadaşlar. Çok zordu. Burada da Armağan Çağlayan izledim. Siz de izliyor musunuz? Bence çok iyi adam. Bir tane astrolog gelmiş, tanımıyorum ama. Ya ben Armağan Çağlayan'ın videolarını hani mesela tanımadığım biri gelse de izliyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Onun sayesinde tanıdığım birçok insan oluyor. Ya bir tane astrolog gelmiş. Siz inanıyor musunuz burçlara falan? Ben çok kararsızım ya. Okurum, merak ederim bu arada hani ne olacakmış falan filan diye. Ama galiba tam olarak inanmıyorum deyip <laughs> ekşiyi. <laughs> Neyse oralara girmeyelim. Arkadaşlar bakın Sude ne kadar düzenli koymuş ya. Gerçekten helal olsun. Ben de getireyim hadi. Arkadaşlar valizi hazırlamak çok zor. Şimdi yaza girdik ya. Aydın'da kısa kollu giyiliyormuş ve her geçiş döneminde olduğu gibi bizim kısa kollu kıyafetimiz yok gibi geliyor ama bence olmalı. Yoksa geçen yaz ne giydik değil mi? Ne alınır mesela? İki haftalık gidiyorum ilk defa bu kadar. İlk defa değil. Bir kere daha on günlük gitmiştim ama o zaman ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben giderken İstanbul'da hava çok soğuktu ve Aydın'da hava çok güzeldi. Çünkü kardeşim Sude benden önce gitmişti ve mangallar yakmalar, öyle bir yerlere dağa taşa çıkmalar falan. Çok eğlendiler, her şeyi yaptılar. Ben de çok, çok mutluydum ben gideceğim ve her şey çok güzel olacak diye. Çünkü sınav haftam bitiyordu. Gidecektim, çok güzel tatil yapacaktım, hava çok güzel olacaktı ve en önemlisi güneş görecektim arkadaşlar. Ama ben gittim ve <laughs> Aydın güneş açmadı. Son gün ben giderken açtı ve ben iki hafta oradaydım. Yani on gün oradaydım. on gün boyunca hiç güneş açmadı ve ben nispeten ince şeyler götürmüştüm. Ama gittim ve üç tane sweat koymuştum. Ve ben onları döndüre döndüre giydim. Yıkaya yıkaya onları giydim. Kötü günlerdi. Şu an hatırlayınca bir üzüldüm. Şimdi o yüzden kısa kollu koyarsam da korkuyorum. Bir de kısa kollu giymeye kendimi hazır hissetmiyorum ya. O zaman uzun kollu koyalım. Size de hep böyle dışarı çıkarken falan hiçbir şeyiniz yokmuş gibi geliyor mu? Ama olması lazım. Mantıken bütün yaz ne giydik biz? Değil mi? Ama şimdi tam yaz değil ya. Hani yazın şort falan giyersin ya. Ama şimdi şort giyemezsin. Neyse pantolon konusunda sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum ama üst. En iyisi önceki kombinlerden hepsini koy. Ya bak sadece şu an valizde ne koyacağımı düşünmem üç dakika sürmüş ya. İnanamıyorum gerçekten. Az laf çok iş gözde. Lütfen. Bu kanal bunun için açıldı. Yok, bunun için açılmadı. Bu kanal sadece çene yapmak için açıldı arkadaşlar. Kameraya bakmam da gerekli mi ama ben kendime bakmaktan kendimi alamıyorum.
Hı. Şimdi şunu yeni almıştım ama bokunu çıkarttım ama yine de koyacağım. Şu gömleğimi koyacağım. İki tane uzun kollu crop. Şu ikisi. Crop olduğu sürece uzun kollu olsa da giyilir bence. Üstüne ince ceket giyeriz. Şimdi pantolona gelirsek. Şu beyaz pantolonu o mavi çizginin altına giyeceğim. Şunu ben bunu alırken sevmiştim ama sonra rengini beğenmemeye bak. Yo, bu benim değil ki. Yok, benimmiş. Rengi bilemedim ya. Ama giyerim. Pantolonu alacağım. Bunu Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Sonra bunun rengi ilk başta siyahtı sanırım, hatırlamıyorum. Sonra bunun rengi açıldı. Şöyle bir renk oldu. Tabii gözükmüyor da. Yani grimsi bir renk oldu ama sanki rengi bu renkmiş gibi. Hani hiç siyah olmamış da hep bu renkmiş gibi. O yüzden bu güzel. Şu pantolonu alacağım. Bu pantolon, bu rezil hikayeyi anlatmayacağım şimdi. Daha sonra anlatırım. Bu bana biraz küçük geliyor galiba. Neyse, giydikçe açılır. Bu da vermedim başka bir pantolon. Yeterli. Oğlum benim kafam mı büyüdü lan? Şapka sığmıyor sanki. Ya da şapka mı küçüldü? Bunu takmam. O yüzden götürmeyeyim değil mi? Olsun, yine de küçücük şapka bence götürelim. <laughs> Dün giymiştim ama koyacağım. Şunu koymaya karar verdim. Bana uzun gelen tek pantolon arkadaşlar. Boyum bir yetmiş beş sanırım. Her pantolon tam oluyor. Pantolon ilk defa uzun geldi ve ben şoka girdim. Çok sinir bozucu bir durummuş. Asla kestirmem yani. Kıvırıp kıvırıp giyeceğim. Böyle bir şey. Ben bunu muhtemelen giymeyeceğim de neyse. Şunlar zamanında otuz liraydı. otuz mu daha belki ucuza ilk suda almıştı. Bunu çok ucuz bir şeydi. Şu an altmış lira olmuş. Bugün duydum bak, hala şokunu atlatamıyorum ya. Olamaz gibi geliyor. beş liralık bozuk para çıkacakmış ve beş yüz liralık da banknot, yani işte kağıt para çıkacakmış. Bununla Instagram'da fotoğrafım var. Kombinin aynısını giyerim. Of! Beyaz gömlek bayağı kurtarıcı bir şey değil mi ya? Mesela beyaz gömlek üstüne giyerim. Anladım. Sadece tek giyerim. Valize koyduğumuz yere geçelim. Arkadaşlar valiz bitti gibi ama biz de bittik. Hiç zevkli değilmiş. <laughs> Ben birkaç seferdir Aydın'a tek gidiyordum. Sude'ye tek gidiyordum. Yani ayrı ayrı gidiyorduk ve o yüzden valize istediğim şeyi atıyordum. Tabii şimdi iki kişi olunca biraz daha idareli kullanmak zorunda kaldık. Biraz gergin anlar yaşandı. <laughs> Neyse, atlattık sonunda, yani valizi kapattık sayılır. Az önce e, serdiğim çamaşırlardan da koyulacak birkaç bir şey var. Sonrasında valiz tamam gibi. Benim bulaşıkları yıkamam gerek. Günaydın. Saat sekiz kırk üç. Şu an çıkmam lazım yetişmek için. Buna da şükür uyanabildik. Gece geç yatmıştım çünkü. Tokayı aldım. Eşyalarımı, dizliğimi alacağım. Formamı alacağım. Bu arada normalde okuldan direkt geçecektim havaalanına ama anladım ki öyle yapamayacağım. Yani çok zorlanacağım. En iyisi dedim ki eve uğrayayım. Şimdi ben çıkıyorum. Görüşürüz yolda. Belde bir yerlerde. Öptüm.
Şimdi metrodan indim. Okula geçiyorum. Ben geç kalmadım aslında. Tam vaktinde gidecek gibiyim. Sadece evden çıkarken ceketimi kaybettim gibi oldu. Yani bulamadım. Sude'nin kapısının arkasında asılıymış. Öyle bir yerin varlığını unutuyorum bazen. Benim kapımın arkasında askılık olmadığı için. Bakalım maç nasıl geçecek. Haber veririm. Görüşürüz. Ay ben geldim. <laughs> Arkadaşlar garip şeyler oldu hayatımda. Bir maça gittim geldim halbuki ama bayağı bir değişiklik oldu. Neler oldu? Maça gittim. Ee, normalde şimdi ben birinci sınıfım, bir de yeni katıldım takıma. Zaten oynatmıyorlardı beni. Neyse şimdi kazanıyoruz, tamam mı? yirmi dört, biz yirmi dördüz işte, onlar da bayağı geri. Kaptan bana dedi ki Gözde gel. Allah dedim ben. <laughs> Koşa koşa gittim. Zaten bir sayımız kalmış. Alacağız, kazanacağız, gideceğiz yani. Sonra sen hiçbir şey yapama. Top geliyor, devam ederken bir fileye girdim arkadaşlar. Hani sadece dursam, hiçbir şey yapmasam tamam. Ama o an çok panik oldum. İşte şunu yap, bunu yap falan dediler. Ben hiçbir şey yapamadım. <laughs> Sonra giden topa blok yapmaya kalkıştım ve fileye girdim. <laughs> Onun dışında sonra eve geldim. Yolda çekemedim. Eve geldim, valizi hazırlayıp havaalanına geçeceğim. O süreçte de bir şeyler yiyeceğim çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Ve sekiz buçuktan beri ayaktayım. Dün şunu almıştık ya, benim en sevdiğim çikolata bu sanırım. Bir kahve içsem mi diyorum? İçeyim. Arkadaşlar bugün nasıl bir gün anlayamadım ya. Biraz başım ağrıyor. Çok yoruldum maçta. <laughs> Fileye takılmak beni yordu. Gerçekten balık gibi böyle takıldım ya. Ve daha da daha da utanç verici olan şey de ben girdim ya, işte son bir sayı kaldı. Aldı beni. Sonra ben fileye takılıp beni geri çıkarttı. Sonra aldılar o seti. <laughs> Ay inanmıyorum ya. Biraz moralim bozuk. Belli olmuyor galiba ama bir tık ya. Yo aslında hiç moralim bozuk değil. Aydın'a gideceğim ya. Arkadaşlarıma kavuşacağım. Mutluyum. Şimdi kahvemi içeyim. Sonra valizde koyulacak birkaç bir şey kaldı. Diş fırçası, parfüm falan. Onları koyacağım. Sonra gidiş. Ay arkadaşlar hazırlandım, çıktım bile. Komşumuz geldi. O sıra onunla hazırladık. O birazcık evi topladı <laughs> sağ olsun. Neyse şak diye çıktım. Şimdi otobüs bekliyorum. Taksiyle gitmeyeceğim bu sefer. Gideceğim birazdan. Bu da bizim emektar. Kendisi nereleri gördü ya. Bu sefer biraz ağır gibi oldu. Zaten gözüküyor. Baksanıza taşacak gibi ama. Neyse bakalım. Bu hemen gelsin. Yes. Havaalanına geldim. Bagajları vereceğiz. Sonra da beklemeye başlarız.
Bagajımızı ölçeceğiz. Merak ettim. Acaba kaç kilo?
elli lira değil mi? Gözü bizimki de çok ağır.
Ben bunu şu köşede açıp şey yapsam olur mu ya?
Ay ağzına sıçayım.
Ay ucundan ucundan. <laughs> Arkadaşlar şunu taşımak o kadar zordu ki şimdi şunu taşıyorum. Ve çok bebek oyuncağı. <laughs> Çok hafifmiş bu.
Evet. Bagaj sayısı ikide mi? Tamam.
Hehe. Bir tane mi?
Sen ne olmasın? İşte bak tek...
Let's go. Uçağa gidiyoruz, biraz sona kaldık. <laughs> Neyse yetiştik. Halbuki işimiz de yoktu, oturuyorduk, muhabbete daldık. Şimdi uçacağız. Hadi bakalım, uçağı da göstereyim. Uçağımız. Let's go. Böyle. Kışlık pantolon. Bayağıdır ikram verilmiyordu ama Ramazan dolayısıyla sanırım yeniden başlanmış.
Evet. Şimdi sandviçleri yedik. Sandviçler mükemmel bu arada. Bayağı iyi. Bizim okulun sandviçlerine göre. Şimdi hurma deneyeceğiz.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla hurmamı çöpün içine koydum. Zaten sevmiyordum ama babaanneme götürecektim. <laughs>
Hurma da gayet güzel.
Güzel mi?
Güzel. Anadolu süper.
Anadolu geçer not alıyoruz. Tam kanada oturmuşuz, hiçbir şey göremiyorum.
Ne oldu?
Biraz korkuyor gibiyim. Allah'ım lütfen sağ salim inelim ya.
Geliyoruz.
Sandım ki çok yavaş indik, sakin indik. Sonra beklenmedik bir anda darbe geldi. Neyse kapatıyorum. Arkadaşlar uçak indi. Sude diyor ki iyi Gözde diyor, indikten sonra söyleyeyim dedim diyor. En çok uçak kazaları Nisan ayında oluyormuş. Bugün atlattığımıza göre sorun yok diye biz düşündük. Dönüşümüz de Mayıs'ta olacak. İçimiz rahatladı.
Şimdi gidiyoruz Baboş'la kavuşmaca. Geldik sıcak memlekete ya. Bugün İstanbul çok sıcaktı. Bir de ben bunu söyledim bilmiyorum ama birazcık kışlık bir pantolon giymişim. Aydın düşünemiyorum bile ama belki akşam serindir.
Her şeyi valizde koyunca.
Hadi Baboş'la kavuşmaya gidiyoruz. O zaman, o zaman görüşürüz. Kavuştuk.